Biz Sabancı Grubu olarak şu mottoya çok inanıyoruz. Bu topraklardan aldığımızı bu topraklara geri vermek, bu bizim ana felsefemiz. Biz de Çimsa olarak, Sabancı Grubu şirketi olarak bu topraklara, bu ülkenin insanlarına fayda sağlamak istiyoruz. Bu kapsamda da bu etki merkezlerini, teknoloji etki merkezlerini oluşturmaya başladık. Şu an Eskişehir Teknik Üniversitesi'ndeyiz ve buradaki üniversitedeki arkadaşların faydalanabileceği, öğrenebileceği bir alan yarattık onlara. Öncelikle biz buradaki ya Eskişehir Teknik Üniversitesi ile zaten ciddi ilişkilerimiz var. Buradaki arkadaşları bir eğitim sürecinden getireceğiz. 6 aylık programlara tabi tutulacaklar. Bunun dışında bu arkadaşlara bir staj programı hazırladık. Kapsamlı, farklı farklı fonksiyonları görecekleri bir staj programına davet edeceğiz onlara. Ve bu ilişkiyi derinleştirerek aktifleştireceğiz. Hem onlar faydalanacaklar hem biz faydalanacağız. Bizim için de ciddi bir insan kaynağı. Çünkü burada 14.500 öğrenci var ve bütün mühendislik fakülteleri var. Gerçekten de çok kaliteli bir eğitim veren bir üniversite burası. Arkadaşlar, yani mezun arkadaşlar da çok kaliteli. Biz de Çimsa bünyesinde bu arkadaşlarımızı değerlendirmek istiyoruz. Bizim Münih Teknik Üniversitesi'nde bir Ar-Ge merkezimiz var. Bu çok değerli bizim için. Yapı malzemeleri bölümüyle ortak çalışıyoruz. Bizim orada çalışan doktoralı mühendis arkadaşlarımız var. Hem ürün geliştirme tarafında çalışıyorlar hem de yeni inovasyona dair çalışmaları var. Buranın Münih'te olması çok değerli çünkü biz yapı malzemeleri sektöründeyiz ve yapı malzemelerinde de Almanya gerçekten çok önemli. Bu anlamda da network'ümüzü arttıracak, müşterilerimizin bize olan algısını daha yukarı çekecek bir platform yaratmış olduk.